Şimdi başlıyoruz. Urgot'umuzu aldık. Solodayız. Karşımızda Try var. İlk item karabalta değil de e, omurga kıran almayı düşünüyorum. Bunun sebebi ise özellikle kuleye çok fazla oynayacağız. E'yi açmamın sebebi ise Ur-, e, Try da yakından vuran bir karakter. Ben de yakından vuran bir karakterim. Olur da minyonların içine girmek isterse E'yi doğru kullanırsam eğer direkt onu, e, kesme ihtimalim oluşur. Mesela şu anda hızlı ittirmeyeceğim ki bana doğru gelsin. Olur da minyonları almak istediği zaman ise E ile atacağız. Mesela şöyle atacağız. Şöyle bir kere de şöyle vursam harika mesela. Şu anda canı bayağı bir azaldı. Her ne kadar, e, şeyini doldursa bile ibresini bir daha E geldiğinde onu kesebilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir, e, W'yu da açalım. Daha sonrasında erik yemeyeceğim. Bu riski alırız diye düşünüyorum. Şöyle uzaktan da vuralım. Tamam. Minyon almıyor şu anda. Gayet güzel başladık bence. Kesseydim tabii ki de tadından yenmezdi. Şöyle yeterince vurduk. Ben hızlıca erik yiyip geri döneceğim. Minyonlar çok önde bu arada. Rakip jungle'a baktığımda Sayvan'a, o yüzden oraya bir görüş attım. Red'den bana gelme ihtimali var çünkü. Q'yu da açalım. İlk W fullleyeceğiz biliyorsunuzdur. Sınırsız oluyor. Şöyle biraz vuralım. Mesela şöyle vuracağım ki hem minyona hem ona hasar vereyim. Onu da sürekli yoracağız bu şekilde. Gelmek isteyecektir buraya. Doğru ayarlarsam E'yi onu aslında iyi şeyler yapabilirim. Ah be, bunu kaçırmasam iyiydi. Güzel, o da kaçırdı. Bunlar önemli noktalar. Ona vurarak biraz da üstüme çekeyim ki avantajımızı sağlayalım. Şimdi minyonların içine umarım girer. Şöyle bir attım. Daha sonrasında W'yi açtık. Hızlıca geri çıkmayı tercih etti. Bir dakika, ben şu minyonu da kaçırmayayım. Şu an çünkü minyon olarak çok güzel bir durumdayız. Bunu kaybetmek istemem. Ondan hızlı da beş olacağız. Yüksek ihtimalle. Şimdi burayı hızlı ittirsem aşırı önde duracağından dolayı şöyle bir atsam. Gel bakayım buraya. Gayet güzel. Aklımızdaki oyunu bence gayet güzel bir şekilde uyguladık. Try'ı da kestik bu şekilde.
Şimdi ne yapacağım? Bu riski alacağım. Ee, kuleye bir kere de tahriple vurup hızlıca çıkacağım. Hatta şöyle W açalım. W çünkü fazlasıyla vuracaktır. Bu bayağı kötü oldu. Tamam. En azından tahribimizi vurduk. Şimdi şöyle bir çizmeyi de alayım. Omurga kırana başlıyor muyum hala? Çünkü tamam, yanlışlık yok. W'yu da fullledikten sonra daha rahat oynayabilirim. Şu anda mesela tek sıkıntı W, e, sıçramın olmaması. Try'da beş olduktan sonra çünkü beni zorlayacaktır. Off tank bir şekilde Urgot oynayacağız bu arada. İşte bu itemden sonra yüksek ihtimalle Sterak'ın güvencesini veya çivile zırhı alırım. Daha sonrasında duruma göre değişir. Şu anda minyonların bende olmasını istiyorum. O yüzden ittirmeyeceğim. Sadece aradan minyonları alacağız. Burada bir yerde çalıda gibime geliyor ama yaklaştım, hala çıkmadığından dolayı çok da şey yapmayacağız. Bakalım şöyle bir. Şu anda çok fazla minyon kaçırdı mesela. Bunu anlamsız bulduğumdan dolayı hala ittirmemeye devam edeceğim. O base atmış sanırım paşamız. Aa, yanlış attık. Ya otomatik basmanın kötü yanı bu işte. Orada otomatik basmasam yüksek ihtimalle try'a alırdık E ile. Çok sağlam da bir hasar vermiş olurduk. Şimdi minyonlar hala bende. Her şey şu anda gayet güzel. Bu arada Zyra'ya doğru gideceğim. Tamam. Onu buradan çıkartmamaya çalışacağız. Pş, lan lan ultiyi kaçırdık. Gayet güzel. Hecarim de ölmedi. Hecarim keşke hiç, gerçi geldi işe yaradı ama gelmese de iyi olurdu çünkü ölseydi boş yere ölecekti. Ben orada öleceğimi hiç düşünmüyordum. Aradaki fark çok çünkü. Şimdi şunu ben bir alayım, daha sonrasında şu kuleyi yarmaya başlayalım. Canım da bayağı fazla olduğundan dolayı Sayvan'a gelse bile onu oynarım. Az önceki gibi e, hata yapmamış oluruz. Şimdi şurayı bayağı bir vurduk. Bir kere daha vurayım. Şimdi ultisinin olmadığını bildiğim için ne yapacağız? Şunu bir alıp çıkacağım. Geri doğru çıkabiliriz. Şimdi E'yi fulleriz. Orada ne oluyor bu arada? Hecarim ölmesin. Gayet güzel. İlla gel bana oyna mı diyorsun? Tamam, oynayacağım. Base atmayacağım. Hatta senin kulene bile oynayacağız.
Umarım gitmiştir bu arada. Kuleyi hızlıca açarım. Tahribim var çünkü. Güzel. Try'ı gitmişken ben hızlıca bu kuleyi açmak zorundayım şu anda. on yedi on yedi vursak bile hızdan dolayı bu kuleyi açtık. Try mid'e gitmiş. Ben burayı bir tur daha ittireceğim. Bana inanılmaz bir fırsat verdiler bu arada. Hecarim'e de vermediler bu arada. O da ejderi alıyor. Burayı aldım. Hızlıca base'imizi atacağız. Omurga kıranı alayım. Daha sonrasında çivili zırhı çıkayım. Şu an her şey harika ilerliyor. Şimdi şunu bir alayım. Daha sonrasında şu çivili zırhın ilk itemini alalım. Rakibe baktığımda Varus var, Zyra, Try var. Tamam. Bir şeyler yaparız yine de. Oraya doğru gideceğim ama eksiyiz orada. Rakip bizi hızlıca kesebilir. Hata yapma oğlum. Harikasın. Tamam, Hecarim ne yaptığını biliyor en azından. Onun farkına vardım bu hareketleriyle. Şuna base attırmayacağım. Aslında sıçra E yapıp kesme ihtimalim vardı ama risk almak istemediğimden dolayı bu, bu tür toplara girmiyorum. Gel bakayım Zed. Senin kuleni bayağı bir vuralım. Şu anda farm almaya çalışmıyorum. Onun kulesine vuracağız. Çünkü tahribim var. Tamam, yeterince vurduk. Tahribimizi de vurduk. Hafiften geri doğru çıkabiliriz bence. Hatta üstün farmını da almaya gideyim. Bakayım bir şöyle altı bin yüz golduz. Çok güzel fark atmışız rakibe. Şu anda rakipte birebir de alamayacağım kimse yok gibi duruyor. Burayı da hızlıca ittirip base atabilirim bence. Gayet güzel. Hatta try mid'deyken ben bu kuleyi biraz daha oynarım. Sonuçta kuleye oynayan bir Urgot oynamak istiyorduk ve onu şu anda yapıyoruz gibi duruyor. Try bana gelse bile ben onu oynarım diye düşünüyorum. O yüzden fazla geri çıkmıyorum. iki üç kişi gelmedikleri sürece sıkıntı yok. Tamam, geri doğru çıkabiliriz. Fazla öndeyiz çünkü. Şimdi gidelim bir, e, bin yedi yüz gold, gold lazım. Bize iki yüz gold falan lazım ama base atmak zorundayım bence şu anda. Aşırı da zorlamaya gerek yok. Şuradan ben şu itemi de alayım. Daha sonrasında çivili zırha devam etsek iyi olur. Sterak'ın güvencesini alırım. Ölümün dansını alırım. Ne oluyor? Ha, otomatik bastı. W açık gittiğimden dolayı. Mesela otomatik gittiğimden dolayı böyle zıplaya zıplaya gidebiliyoruz. İyi bir şey mi? Değil tabii ki de. Şimdi Zed'e doğru gideceğim bu arada. Zed orada çok büyük bir hata yaptı. Ne yaptığını ben bile anlamadım. Sadece hatayı, hatayı gördüm yani. Tamam, bunlar o kadar önemli değil. Bir dakika, kalkanımı bastım. Try'a ultimi attım. Şöyle bir ultiyle bunları s-, lan.
Oo, onun şeyi bitmemiş. Ben de diyorum niye böyle oldu? Hop, geri doğru çıkıyoruz. E'yi tam zamanında attım, yoksa ölme ihtimalim çok yüksekti. Bu arada base atıp hızlıca üstü tutmaya doğru gidebiliriz. Ee, hatta base atmama gerek yok. Şurada bir W'yu kapatayım. Zıplamaya hiç gerek yok. Alameti ikinci kafaya attırmayalım. Şu an rakiple farkımız çok güzel bu arada. Şuradan biraz da canımı doldurmadan, olur da biri gelirse onu keklerim. Şimdi bunu aldık. Sıradaki item ne olabilir? Şu anda çok kararsızım ama buzdoğan eldivenini alsam mı diye düşünmüyor değilim. İş yapar ama onun öncesinde Sterak'ın güvencesini alsak daha mantıklı gibi duruyor. Hem hasar için hem fightlar için her türlü işe yarar. O Hecarim'i oradan çıkartmamız lazım. Çıkabilir mi? Bilmiyorum. Zyra'yı attım ultiyi yanlışlıkla. Gayet güzel. Ben orada normalde Tra'ya ulti atacaktım. Ultisinin olmadığını bil- biliyordum çünkü. Fight, fight'ın üzerinden çok büyük zaman geçmemişti. Burayı bir tur daha ettirip hızlıca base atıp direkt ejdere koşmak istiyorum. üç ejderi de fullersek Shyvana'nın eli kolu bağlanır. Sonuçta ejderlerle güçlenen bir karakter. Şuraya bir totem atıp hızlıca base'imi atayım ben. Bakalım üstte kimse gelecek mi? İyi ki devam etmemişim. Hızlıca dönelim biz. on iki saniye var çünkü rakip en azından bir kişi eksik olacak Trey ile birlikte. Şunu bir kapatayım. Altın farmını almak şart bu arada. Şöyle alalım. Şöyle bir almak zorunda gibi hissettim. Bu kadar farmı kaçırmak istemezdim açıkçası. Şimdi biraz önde ben durayım. Hecarim fazla hasar yemesin ki çaldırmasın. Az kalsın çaldırıyordu, şaka gibi. Şöyle rastgele bir ulti salladım ama Zeri'yi kestik. Biraz yavaşlasa o. Hecarim onu yakalar bu arada. Hecarim daha hızlı. Bir kere daha vur oğlum. Hadi be. Her neyse ben şurada base atıp hızlıca şey yapacağım. Üstü tutmaya gideceğim. Traya çünkü kuleye oynuyor. Tahribi yok diye hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum? Oo, tahribi varmış. Bu arada kaçmazsa onu çok rahat keseceğim. Gel artık buraya. Aa, M S yapma.
Cidden geri mi döndün? Burada mısın? Tamam, o geri tam şurada geri döndü büyük ihtimalle. Neyse, çok büyük bir sıkıntı değil aslında. Ah be! Ultiyi attım ama yetişmesi neredeyse imkansızdı. Bir şansı olur diye düşündüm. Baktığımda rakiple e, Shyvana ve Veigar güzel kasmış. Onlara dikkat etmemiz şart oldu. Bu itemden sonra bir ruh gömleği alsam, peşine de e, koruyucu melek alsam bence iyi olabilir bu rakip için. Hem Zyra hem Veigar A P çünkü. En kötü bir A P savunma itemi çıkmak zorunda gibi hissediyorum. Burada stun'ı yedik. Güzel. Bence de Baron'a girmeliyiz çünkü rakipte iki kişi yok. Bu maçı erken bitirelim. Mis gibi win çünkü. Rakip aşırı zorlamadı da. Toplam dokuz kill almışlar. Şöyle bilerek dönüyorum. W çalışsın diye. Bize bıraktın da neyse. Shyvana bir anda atlasak şey olacak yani. Şimdi ben şu üst koridoru kesinlikle ilerleteceğim. Hatta oradaki eriyi yiyip biraz daha ilerletirim. Takım da diğer koridorları ilerletirse çok iyi olur. Şimdi şuradan bir eriğimizi yedik. Daha sonrasında ben buraya görüş değil de şu, tam şu tarafa doğru bir görüş atmalıyım. Etrafımı sarmamaları için diyecektim ki Try zaten buradaymış. Şurada bir base atmak istiyorum aslında ama. Güzel, bana hiç dokunmadı. Şimdi koruyucu meleğe başlayayım. Normalde ruh gömleği alacaktım ama koruyucu melekten sonra ruh gömleği alsak da olur. Yanlışlıkla aldım çünkü saldırı itemini. Tamam, Veigar'ın stun'ı kırıldı. Gel bakayım Veigar buraya. Gayet güzel. Ulti atmasaydım kesemiyordu bu arada. Şimdi ben ne yapacağım? Bir yandan kuleyi ilerleteceğim. Daha sonrasında bu, burayı tamamen açmak istiyorum. Beni kesebileceğini düşünmüyorum Varus'un şu anda. Gayet güzel. Bu kuleyi de açtık. Oyunu bitiremeyiz. Biraz geri çıkıp ben alt koridoru da ilerletmek istiyorum. Bir yandan da takımı satmak istemediğim için yavaş yavaş geri çekiliyorum derken gayet güzel. Bir dakika, ben şu Varus'un ultisini yemeyeyim. Şimdi şu altı da açabilir miyim acaba? Şurada bir görüş olsun.
Bu arada altı açmaktan daha önemli bir şey var. Ejder geliyormuş. Hızlıca base atayım. Benim de etrafımı saracak gibi duruyorlar. Bu yüzden tam şurada base atarsam bence farkına varmazlar. on üç saniye var. Hızlıca koşmalıyım. Sayvan'a direkt girecek. Hecarim'in koşması lazım. Benim de koşmam lazım. Hemen itemleri aldım. Koşuyorum. Zed'in hızlıca oraya doğru dönmesi lazım bu arada. Koş Heka. Oraya doğru bir ulti salladım. Kimseye değmedi. Gayet güzel. Sayvan'a çok hızlı koşmasa keserdik bu arada. Bir dakika, Hecarim'e yaklaşmaya çalışıyorum ama Hecarim durdurak bilmiyor ki. Güzel. Onu da attıralım ona. Gerekirse kuleyi ben tanklayayım. Şöyle bir atladım oraya. Tutuşturu bıraktım. dörtte dördünü attı. beşte beşini de atsın. Gel devam et. W'mu kapattım. Ya Zeri aldı ya. Fazla yani elimden geleni yaptım orada ama işte. Zeri salmadı. Yanlışlıkla yapmış da olabilir bu arada. O yüzden pek bir şey diyemeyiz. Şimdi şu maviyi alayım. Daha sonrasında e, koruyucu meleği almaya gitsem mi? Altı bir tur daha mı ettirsem? Bence altı bir tur daha ettirip baron alabiliriz takımla birlikte. Hatta alt kuleyi açıp ben hızlıca geri doğru çıkabilirim. Hecarim çok güzel kastığından dolayı bir dörtte dört, bir beşte beş daha gelir mi acaba? Şurada ben bir base'imi atayım. Çok fazla zorlamaya da gerek yok. Üzerimizde shutdown var artı beş yüz. Şimdi ruh gömleğimi ver. Ruh gömleğini aldıktan sonra her şeyimiz tamam. Şuna da dikkat etmeliydim ama. Keşke bizi bekleseydin be. Abi dur, W'yu kapatarak ilerleyeyim. Bu nedir? Niye saldın? Bizim gelmemizi bekledi de biz de çok oyalandık. Bari ne yapalım? Şu üstü ittirelim. Oo, Zyra burada. Beni keser bunlar. Tahmin etmesi zor değil. Şimdi bu adamın arkasında kimse yoksa birebir de ben bunu alırım diye düşünüyorum. Ya bu iki ult, ikisinin arasından ultim geçti. Ölmeyin. Gayet güzel. Yumi gel benimle. Biraz da biz oynayalım. Abi ne vurdun be. Bir dakika. E'mi aldım. Kalkanımı aldım.
Ben öldüm ama Zeri orayı topladı gibi. Veigar'ı da kes oğlum. Of. Güzel. Veigar kaçabilir mi? Sıçrası falan yoksa o da öldü bu arada. Gayet güzel. Zeri de üçte üçünü attı. Bizde rakipte bir tek Shyvana yaşıyor. Tutabilir mi? Tutabilir aslında midden. Çünkü on saniye sonra try geliyor. on saniye tutmama ihtimali zor görüyorum. Ama gerçi ultisi yok şu anda. Oo. Tutamayacak. Bizimkiler kuleye vursa bu arada bitiyordu. Bitirmemeyi tercih ettiler. Neden bilmiyorum ama. Bu arada benim shutdown'ı Zyra aldı. Rakibe baktığımda Veigar fena değil. Şu anda Shyvana fena değil. Diğerleri bayağı kötü bir durumda. Bizde de Zed yok. Harbiden yok yani. <clears throat> Yok gibi bir şey şu anda. bin yedi yüz gold lazım. Aşağıya ittirip hızlıca ben, e, kadime doğru koşacağım bu arada. Abi çaldırmazlar umarım. Try orada katliam bile yapabilir açıkçası. Oyun çünkü uzadı bayağı. Umarım tahmin ettiğim olmaz diyecektim ki. Ah be. Bizde kim yaşıyor? Hecarim'le Zed yaşıyor. Tamam. Biz orada yeterince oynadık ama işte yeterli olmadı. Yeterince oynamamışız demek ki. Şu an bence, e, yapabileceğimiz ne var? İkisinde de kadim var ama bence bir kuleyi daha full açmalıyız. Hatamız o oldu bizim. Oyunu da gereksiz uzattık. Rakip gittikçe kasıyor yani. Try kastıktan sonra zaten hani koşacak üstümüze doğru, biz onunla uğraşacağız falan filan. Zed mid'den tek başına bitirmesi zor ya. Çok kasmadığından dolayı Veigar onu bir tek standa kafasına vurur. Sana verirse tabii E ile. İşte bundan bahsediyordum. Geri doğru çıkması lazım. Bizi beklemesi lazım kesinlikle. Ya ben tek bir fırsatta üstü veya altı tamamen açmalıyım bence. Sen oradan nasıl çıkacaksın ki? Keşke bunu hesaba katsaydın be. Şimdi ben ne yapacağım? Önce maviyi alacağım. Ya Hecarim de şu anda kafa attı da. Bilmiyorum, anlamsız buluyorum. O kadar kalabalığa kafa attı. Oo güzel. Topluyor gibi. Gayet güzel. Şaşırttı beni. Orayı da aldı. beşte beş attı. Helal olsun adama. yirmi üç iki on üç oynuyor adam. Rakibin bence bunun üzerine bir F F vermesi şart oldu. Ben hızlıca şöyle bir kuleye doğru kafamı atayım. Şöyle kalkanımı da basayım. Gayet güzel ve zevkli bir maçtı. Urgot'la bence yapabileceğimiz en iyi şeyi yaptık. Kule konusunda sıkıntımız olmadı. Solo'dan devam ettik. Bu arada Master on dokuz damgayız. on bir damga sonra Grandmaster Ligi'ne çıkıyoruz.
İtemleri de rakibe göre aldık. Her şey bence mantıksaldı. Ufak tefek hatalarımız olsa bile fena bir maç değildi. on dokuz damgaya da çıktık. M V P Hecarim yirmi üç üç on üç ile gayet güzel. O oyun bize herhangi bir şey vermemiş. Yuumi'ye de S vermiş. Ben yine bir A falan beklerdim ya. Ama işte Hecarim şeyi çok yükseltti. Çıtayı çok yükseltti. Yine de güzel ve zevkli bir maçtı. Herkese iyi seyirler.